Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyiz. Yine hayranlarınız sizi yalnız bırakmıyor.
Sağ olun, eyvallah. Sağ ol, eyvallah. Abi selam yollar mısın Kadir'e? Kime? Kadir. Kadir selam. Eyvallah. <laughs> Hadi görüşürüz.
Efendim? Nasılsınız, iyi misiniz? Demet Özdemir'le sosyal medyadan çok konuşuldunuz. Neler söylemek istersiniz?
Yorgunuz. Öyle. Takip etmişsin zaten, biliyorsun.
Evet, takip ettim.
Gittik. Yoğundu.
Hı.
Zaten program yoğun bir şekilde devam ediyor, çekim programı.
Hı.
Arada gidip geldik. Şimdi yarın tekrar iş başlıyor.
Evet efendim, sosyal medyadan bayağı bir konuşuldunuz ve hemen hemen ülkenin ve dünyanın en yakışıklısı seçildiniz. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Estağfurullah canım. Estağfurullah. Sağ olsunlar. İlgileri için teşekkür ederim herkese.
Hı.
Evet.
Ya bu...
Zaten yani partnerlerdeki o kimya seyirciye geçtiği zaman
Hı hı.
yani işlerin başarısı daha farklı oluyor bence.
Hı hı. Sosyal medyadan size benzeyen bir tane kişi çok konuşuldu.
Evet.
Haberlere kadar da çıktı.
Buradan o kardeşimize de selamlar. Gördüm onu, gördüm, evet.
Gördünüz mü?
Gördüm. Sağ olsun.
Abi Eşref'i soralım. Yeni bölümde neler olacak? Heyecanla merakla bekliyoruz ama.
Yeni bölüm. Yani önden bir spoiler vermem tabii ki. Fragmanlardan anladığınız kadar yeni çıktı zaten fragman.
Hı hı.
Merak ediyorsan, kendin için soruyorsan bakarsın.
Bakarım, her zaman bakıyorum ve zevkle de izliyorum.
Seyirci. Dikkat et, dikkat et. Eve kadar geleceksin galiba.
Yok abi, ileri kadar gelmeyeceğiz. Abi kopamıyoruz ki senden. Seni görünce <laughs> böyle röportaj yapıyoruz. Bu arada çok şıksınız.
Eyvallah.
Çok da tarzsınız.